Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, ben bu kanalın ve videonun sahibi kendimi takma isim olarak Jennie olarak tanıtacağım. Yanımda da arkadaşım var. O da ismini paylaşmak istemiyor. O da ismini e, Lisa olarak şey yapmak istiyor. Bugün ne yapacağız? Aslında benim canlı yayın açıp böyle yapacaktım. Ama canlı yayın açmam için birkaç gün daha beklemem gerekiyormuş. Bu arada bildirimleri açın. Her an canlı yayın açabiliriz. Ve videonun amacı ne? Ya da canlı yayın amacı ne? Ee, Blackpink ile ilgili e, fotokartlarımı, posterlerimi göstereceğim. Hem videoda göstereceğim bunları, hem de canlı yayında ayrı bir şekilde yine aynı anda göstereceğim. O zaman
Bu arada ben de gösterdiğim foto e, dergileri, foto kartları puanlayacağım.
evet, arkadaşım falan olacak. Canlı yayında da arkadaşım olacak. Ama canlı yayında arkadaşım da kendi fotokartlarını gösterecek.
Evet.
Ben onun fotokartlarını puanlayacağım.
E, bu arada videonun yorumlarına siz de puanlayabilirsiniz.
Evet. E, ben birinci, ikinci diye söyleyeceğim. Mesela birinci yedi puan falan filan öyle yapabilirsiniz. E, bu arada şöyle dergim.
Hadi başlayalım.
Önce e, stickerlarla başlayayım. E, arkadaşlar stickerların yarısını ben etrafa astım ya da eşyamı astığım için yani eşyaların hepsi de yarılı, yarısı var. E, önce stickerlarına başlayalım. Stickerları en sona koyalım. Bence. Ee, önce neyle başlayayım? Arkadaşlar bu arada bu videoda fotokart göstermeyeceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir tane e, şey var. Bir dakika göstereyim. Blackpink'in şöyle bir tane şey var. Arkadaşım da görüyor.
Şimdi puanlayayım ben.
Puanla.
Ben buna ilk önce durdurup arkadaşlar videoyu durdurup yorumları yazın.
Evet.
Yazdınız.
Size biraz süre verdim.
Şimdi ben puanlıyorum. Ben buna on üzerinden puan verirsek dokuz veriyorum.
Evet, dokuz çünkü biraz hani gerçek olmadığı gerçek olmadığı belli. Çünkü Rose böyle görünmüyor yani. Şu Rose arkadaşlar.
Ya.
Rose'nin saçları böyle mi sizce arkadaşlar yani?
Evet, ben puan kırdım.
Ee, biraz şey yapmışlar. Ee, animasyon tarzı bir şey yapmışlar. Bu arada arkadaşlar e, canlı yayında diğer birkaç tane daha idol şeylerimiz var. Onları göstereceğim. Bu arada bu videoda fotokart göstermeyeceğim. Fotokart ikinci videomuzda olacak. Arkadaşlar bu arada foto Arkadaşlar ben fotokartlarımı işte göstermeyeceğim dedim ama yani <laughs> bekleyemedim, göstereceğim fotokartları da.
Benim
Ama şu an posterlerden devam ediyoruz. Açalım bir dakika. Bunlar sticker. Bunları kaldım. Şöyle karton bir tane postel var. Karton direktmen.
Bakayım ben de. Ben buna on üzerinden on veriyorum.
Evet, çok çok güzel çıkmış.
Nedeni de bence kartondan olması güzel ve duvara asmak daha pratik ve kolay olacağını düşünüyorum.
Ve arkadaşlar çok güzel çıkmış. Yani hepsi de güzel çıkmış. Tamam.
Biraz yorumlara yazın.
Evet, size biraz süre vereyim. Bir inceleyin yorumlara. on üzerinden kaç verdiğinizi yazın. İnceleyin. Tamam. Şimdi on üzerinden kaç? Şimdi bir tane daha geliyor. Burada dört tane göstereceğim. Biri Jennie'nin Jennie'nin bu posteri var.
Bence güzel. on üzerinden yine on verebilirim.
Ya evet, burada çok güzel çıkmış bence. Ondan sonra Lisa'nın bir tane posteri var.
Ben e, çok yakından olmuş.
Şöyle.
Hafif uzaktan olsaydı daha iyi olabilirdi. Onun için on üzerinden dokuz vereceğim.
Bu arada arkadaşlar bunda biraz süre vermedim. Yorumlara onun üzerinden kaç olduğunuzu yazın. Bir de bunun onun üzerinden kaç olduğunu yazın. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Bir tane daha gösteriyorum. Bu Jisoo'nun. Jisoo'nun şöyle bir tane var. Biraz
Ben on üzerinden sekiz veriyorum. Çok sade.
evet biraz değişik çıkmış. Ya ama gene de tatlı çıkmış Jisoo. Bir de arka planda hafif biraz bir ateş var.
Evet.
Arkadaşlar bir de arkasında birazcık ateş var. Ama çok bulanık bir ateş. Yani o da biraz kötü var vermiş. Arkadaşlar bir de Lisa'nın yaptığı hareketin aynısının Rose hali var. Lisa'nın yaptığı hareketin aynısının Rose hali var.
Güzel. Ben beğendim.
Evet, Lisa'dakinin biraz değiş.
Yine, yine biraz yakın olduğu için on üzerinden dokuz veriyorum.
Evet. Şimdi geçelim bir sonrakine. Ee, şu an bu diğer idollerin olduğu için şu an gösteremiyorum. Ee, bir de derginin iki tane daha posteri var. Hayır, derginin dörtlü posteri var. Ama bir dakika, ben bunları parça parça göstereceğim. Ee, öncelikle şöyle bir tane Jisoo var. Şöyle uzaktan biraz pek gösterebilir miyim? Bakalım. Şöyle bir tane Jisoo var. Şöyle. Jisoo.
Ee, ben on üzerinden on veriyorum. Çok güzel.
Evet, Jisoo güzel çıkmış. Şimdi yanında şöyle Lisa var. Gösteriyorum. Şöyle Lisa var.
Güzel. Ee, ben yine on üzerinden on veriyorum.
Şimdi diğerini gösterelim.
Diğerinde de Rose var. Rose.
Çok güzel. Bu galiba hepsinin olduğu bir toplu fotoğraftı. Sen böyle böyle gösterdin.
Evet, böyle böyle gösterdim.
Ben direkt tümüne on puan veriyorum.
Ee, şimdi bir de şey var. Bir dakika. Bir de şöyle Jennie var.
Ben zaten on puan vermiştim hepsine.
Zaten benim başından beri gösterdiklerimin hepsi şöyle toplu parça parça bir sürü. Parça parça bir sürüydü. Ee, şimdi bunu geçelim. Arkadaşlar bunu geçelim. Altta fotokartlar var ama onun altında da posterler var. Posterlerden devam edelim bence. Bir tane Blackpink posteri gösteriyorum. Şöyle Blackpink'in toplu olduğu poster.
Bence güzel. Yani bunları puanlamaya gerek yok.
Böyle işte bir tane Blackpink posteri var. Böyle görünüyor. Arkadaşlar puanlamanız için size süre veriyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ben puanlayayım mı?
Puan. Sen puanını söyle. on üzerinden kaç?
Ben e, on üzerinden dokuz veriyorum.
dokuz. Tamam, bu posterimize dokuz geldi. Ee, arkasında başka bir var. Şöyle bir tane Lisa var. Ee, Pink Venom'dan Lisa.
Ben e, on üzerinden on veriyorum. Hepsini on veriyorsun, diye, veriyorsun diyeceksiniz de arkadaşlar hepsi çok güzel.
Güzel.
Ben zaten Lisa'nın bu fotoğrafını çok seviyorum.
Evet, e, bu Pink Venom'dandı diye hatırlıyorum. Bir dakika. Şimdi e, posteri çıkarmaya çalışıyorum. Biraz bende de çaba var. E, bir dakika, bu başka bir idol, idol. Evet, bu başka bir idol. Bu da başka bir idol. E, bunların hepsi, bu başka bir idolün posteriymiş. Tamam, buraya geçelim. Onları da videonun en sonunda göstereyim. Şöyle bir tane Rose var. Şöyle bir tane Rose. Lizo'nun Rose'nin şöyle bir tane posteri var.
Yine on üzerinden on veriyorum.
Buna on veriyoruz. Arkadaşlar Rose'ye kaç vermiştin?
Ben on verdim.
on verdi. Evet. Bence de güzel çıkmış. Şimdi bu posterimize geçelim. Şöyle bir tane daha poster var. Poster pardon. Of ya. Ee, şöyle bir dakika. Şöyle bir ben arka planı düzelteyim. Şöyle Jennie göstereceğim şimdi.
on veriyorum. Arkadaşlar çok güzel çıkmış bence bu fotoğraflarda hepsi.
Ee, şöyle bir tane Jennie var. Biraz büyük olduğu için pek gösteremiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane Jennie var. Arkadaşlar işte Jennie biraz büyük. Şöyle bir tane Jennie var. Siz de e, yoruma puanladınız. Arkadaşlar bu arada canlı yayının gelmesini istiyorsanız beğeneceksiniz. Beğeneceksiniz. Beğen, be, beğenelim, abone olalım. Bildirimleri açalım çünkü canlı yayın olduğunda size bildirim gelsin. Ve yorum da yapalım.
Evet.
Yoruma zaten e, ya böyle zaten yoruma hangi foto hangi e, postele ya da fotokartı kaç veriyorsunuz?
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey olacak. Ben canlı yayında da aynılarını göstereceğim. Çünkü videoyu izleyemeyenler için canlı yayına da özel bir şekilde gelecek. Bir tane daha Jennie gösteriyorum.
Ben yine o, dokuz veriyorum.
Evet, bunda
Saçlarını bence gösterseler daha güzel olur.
biraz değişik çıkmış sanki. Biraz değişik çıkmış bunda. Şimdi bir tane de Rose gösteriyorum. Bir dakika.
Bu da aynı dokuz veriyorum ben.
Evet, Rose de böyle. Siz de yorumlar yazın. Şurası yırtılmış arkadaşlar, kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar bu arada yorumlara ne editi istediklerini, istediğinizi de yazın. O tarz editler yapar.
Arkadaşlar bu arada canlı yayında B T S fotokartlarını falan da göstereceğim. Haberiniz olsun. Canlı yayında B T S de olacak.
Hadi diğer postere geçelim.
Bir tane daha Rose'miz var. Şöyle bir dakika. Bir tane daha Rose'miz var. Şöyle.
Yine ben bu cam kırığı gibi olan posterleri, fotokartları çok seviyorum.
Ya bunlar şa-, e, bunlar Pink Venom'da mıydı yoksa Shutdown'da mıydı hiç hatırlamıyorum.
on veriyorum.
Pink Venom'da da olabilir. Hangisindeydi? Pink Venom diye hatırlıyorum ben. Cam kırı olanı.
Galiba evet.
Arkadaşlar evet. Pink Venom'dan. Bir tane Blackpink geliyor.
on veriyorum.
Şöyle bir tane Blackpink var. Ya bence de onu hak ediyor. Çünkü bu Pink Venom'dan pembe giyinmişler.
Evet.
Ya böyle ama pembe kıyafet yani çok güzel, çok yakışmış. Ama Rose'nin şu üstünün biraz turuncumsu olması biraz garip durmuş.
Evet.
Onun da üstü pembe olsaymış.
Bence de.
Yani herkes böyle pembe, Rose'nin üstü kırmızı ya da turuncu biraz garip durmuş. Rose'nin üstü. Şu, Rose'nin üstü şu.
Arkadaşlar bu arada ben şey sormak istiyorum. Sizin biasınız kim?
Evet, yorumlara biasınızı da yazın. Zaten ben bununla ilgili bir tane short videosu da e, paylaşacağım. Biasını, biasınızla ilgili. Hatta e, bunun yorumlarına biasınızın e, şeyini de yazın. Bir, e, biasınıza edit yapmamı istiyorsanız onu da yazın. Hatta neyle alakalı yapayım. Onu, onu bile yazabilirsiniz. Yani onu, ona göre editler yapacağım.
Ee, bu şekilde bu şekilde e, o yorumu paylaşıp biasınıza göre bir edit olabilir.
Evet, edit. Evet, öyle bir edit olacak. Şimdi arkadaşlar galiba bitti ama şöyle bir şey var. Bakın Blackpink'in şöyle not verme şeyi var. Öyle e, burada Blackpink'teki karakterlerle ilgili düşüncelerinizi yazıyorsunuz.
Ee,
Ondan sonra hepsiyle alakalı düşüncelerinizi yazıyoruz.
ben on üzerinden yedi veriyorum.
Yap.
Çünkü bence nasıl diyeyim, e, Neyse.
Bence yedilik değil. Neden? Çünkü hani böyle em, şey yapacaksın. On, on, o, o idolle ilgili düşüncelerini söyleyeceksin. Bir de arkadaşlar şey var. E, istiyorsanız bunu böyle fotoğrafını çekip böyle ekran resmi falan alıp alıp size düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hatıra olarak kalması için şuradaki çizgilerin olduğu yere. Size kalmış bir şey. Şöyle bu da. Buna da yorumlarına hemencik fikirlerinizi yazın. Arkadaşlar, e, aa bitmemiş. Blackpink bitmemiş. Bir dakika, şimdi bir tane Blackpink göstereceğim. Bir sürü Blackpink var şu an bende. Ay bu ne kadar karışık. Bir sürü Blackpink. Bir dakika arkadaşlar, şu an bir düzen sağlıyorum. Ee, böyle şöyle Rose ile Lisa'nın bir tane posteri var. Ee, bir dakika. Rose ile Lisa'nın bir tane posteri var. Rose ile Lisa, Lisa posteri.
Güzel bence. Ben ee, on veriyorum yine.
Evet, güzel çıkmışlar Rose ile Lisa posteri. Şöyle görünüyor. O da evet, şimdi bir tane Blackpink posteline bakalım. Bir tane Blackpink posteri. Bir dakika, Blackpink posteline bakacağız şimdi. Bekleyin. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar şimdi bir dört beş tane mi ne e, Blackpink şeyi var. Bir tanesi şöyle bir tane e, Blackpink. Şöyle bir tane Blackpink var.
Güzel.
Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane Blackpink var. Sence nasıl?
Bence puan ee, on ya. Bir kusur göremedim.
Bu arada e, burada reklam şey yap- yapmış olabilir mi? Neden? Çünkü e, ayakkabıları Adidas, üstleri Adidas, Adidas, şortları Adidas, pantolonları Adidas hep. Adidas reklam yap Adidas reklam yapmışlar.
Olabilir.
Söyleyemiyorum. Benim Türkçeme ne oluyor ya bu aralar? Çok Türkçem bozuldu arkadaşlar benim bu aralar. Şöyle bir tane Blackpink var. Yine e, Lisa ile Rose ayakta.
Ee, arkadaşlar artık puan veremiyorum. Hepsi çok güzel. Bilmiyorum, bu puanlamayı size bırakıyorum.
Lisa biraz Lisa biraz çok sinirli çıkmış fotoğrafta bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz fazla seni öldüreceğim bakışı atıyor. E, Rose kendi halinde. E, Jisoo ile Jennie genellikle böyle e, normal bakmışlar. Hepsinde farklı bir tip var. E, bir tane puan ver. Lisa, puan ver.
Ee, tamam, dokuz olsun.
Yorumlara yazın o zaman siz de arkadaşlar. Sürenizi veriyorum. Yorumlara puanınızı on üzerinden kaç olduğunu yazın. Size süre veriyorum şöyle.
Puanlayın arkadaşlar. Bu arada daha böyle posterim olursa onunla ilgili de video paylaşırım ya da onunla ilgili de e, canlı yayın açarım. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir şey de istiyorum. Sizinle beraber sohbet ettiğim canlı yayın. Bilmiyorum yapabilir miyim bilmiyorum. Şey yapılıyor mu bilmiyorum ama hani böyle canlı yayınıma sizinle beraber de canlı yayın açmak istiyorum. Mesela hani sizin de ekranınız görünecek. Bu sefer ben posterlerimi göstermeyeceğim. Sadece sizin posterlerinizi puanlayacağım ya da ya da fotokart stickerlarınızı puanlayacağım. Öyle canlı yayında yapmak istiyorum ama ilk önce birkaç gün içerisinde e, takma ismi, yani biz ona Lisa diyelim. Lisa'nın e, arkadaşım Lisa'nın e, fotokartlarını puanlayacağız. Bir de hani bu videoyu izleyemeyenler bazı arkadaşlarımız olacaktır. Bu videoyu izleyemeyen arkadaşlarımız için de yani bu bunları bir daha aynı göstereceğim. Ama şimdi az önce arkadaşlar gösterdim ya böyle Lisa ile Rose. Onu canlı yayında gösteremeyeceğim. Onu videoda yakalanız yakalanız. Çünkü o yırtıldı arkadaşlar <laughs> ben koyarken. Ya ben de artık bir şey yapamam. Yani onu belki hani e, ne yaparım bilmiyorum. Arkadaşlar yani çok kararsız kaldım. Ya onun sırası geldiğinde ben fotoğrafını koyarım onun buraya. E, ama öyle yapamam. Canlı yayında öyle bir şey olmaz. E, ne yaparız bilmiyorum. Ya onu da artık hani ben e, ya artık siz de onu videomdan e, takip etmeye çalışırsınız. Videomdan. Ya ben videomda olduğunu söylerim onun. Bu arada arkadaşlar minik B T S şeyleri de var. <laughs> Videoyu dondurup yakaladıysanız yakaladınız. Ee, B T S şeyi de var. iki bin yirmi üçte almışım. iki bin yirmi üç takvimi. Bir sonrakine geçiyoruz.
Tamam.
Ee, bir sonraki Blackpink şöyle. Şöyle bir Blackpink. Bence çok tatlı çıkmışlar.
Ben bence de yani hepsi gülüyor ve güzel çıkmışlar. Doğal olmuş biraz da.
Lisa hariç hepsi gülüyor.
Onun için o
Lisa öpücük yapmış. Bu arada arkadaşlar yine Rose'de bir şey var. Hepsi böyle rengarenk giyinirken Rose simsiyah giyinmiş.
bir daha gösterebilir misin bana?
Ee, Rose simsiyah giyinmiş hepsi rengarenk giyinirken. Rose simsiyah giyinmiş.
Evet. Ee, ama Lisa'nın üstü de siyah.
Evet ama onda, onda da işte renk şeyi var. Ee, arkadaşlar bu arada siz Rose'ye e, kapalı renkleri mi yoksa açık renkleri mi yakıştırıyorsunuz? Ben bence Rose'ye açık renkleri daha çok yakıştırıyorum. Kapalılarda değişik duruyor. Bence açık renk açık renkleri daha iyi.
Bence de.
Arkadaşlar bu arada bu videonun e, yirmi dakikalık video olacak. Hatta şu an on dokuzuncu dakikasına girdik. Şu Blackpink'leri gösterip bitireceğim. yirmi dakikalık olacak. Part ikisi olacak. Part ikisine gelin. Şunu hızlıca puanlayın. Sen kaç puan veriyorsun? Lisa kaç puan veriyorsun?
Ee, ben bir hmm, on.
on verdim. Tamam arkadaşlar, bir de şöyle bir tane posterimiz var. Şöyle bir tane.
Ben e, siyah yakışmış aslında hepsine ama çok siyah siyah olmuş. Yani araya bir renk katılabilirdi. Onun için dokuz veriyorum.
Tamam. Siz de arkadaşlar süreniz var. Benim favori poster şeyim fotoğrafları.
on. onda on.
Arkadaşlar ya çok güzel çıkmış.
Yıldızlı on.
Bu arada arkadaşlar Lisa çok tatlı. Em, Jennie ayrı bir tatlı. Jisoo çok tatlı çıkmış. Rose siyah giyme, giymesine rağmen çok tatlı çıkmış. Ve burada fark ettiğimiz mi bilmiyorum ama arkada e, Blackpink şey var. Yani konser konserde bir tane fotoğrafları. Arkadaşlar bu arada e, yirmi dakika oldu. yirmi bir şey yirmi bir dakikada falan bitiririz. Çünkü birkaç tane daha, iki tane yok, son iki tane poster. Bu iki posterin biri. Şimdi önce gösterelim. Şöyle Blackpink e, Pink Venom'dan bir tane poster. Şöyle.
Ben sekiz veriyorum.
Tamam, sevgililer, siz de yorumlara yazın. Bekliyoruz şu an. Şimdi son posterimize geldik. Bence çok güzel.
Bence de pozları da çok iyi. on veriyorum.
Ee, ben bu konserin ismini hatırlıyorum ya. Neydi bu konser? Arkadaşlar konser e, böyle hatta tüyler vardı. Tüyleri böyle açıyorlardı. Arkadan sert. Onlar da tüylerin önünde şarkıyı söylerdi. Bulabilirsem şarkıyı arkaya koyarım. Şu an arkaya şarkıyı koyarım. Arkadaşlar stickerlar ve fotokartları Part ikide göstereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlara gö- size gösterdiğim posterlerin lütfen on üzerinden kaç verdiğinizi yazın. Bildirimleri açın, canlı yayından haberiniz olsun. Bir de e, lütfen beğenip abone olursanız çok sevinirim.
Evet. Çünkü siz beğendiğinizde bu videoları sevip sevmediğini anlamış oluyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.